Görmüş olduğunuz pazarcı terazisi değil. Biraz geriye çekilip baktığınızda ondan daha hassas, daha imgelem dolu olan adaletin terazisi ve onu tutan kadını göreceksiniz. Fark ettiyseniz kadın sol eliyle teraziyi havaya kaldırırken sağ elinde bir kılıç tutmakta. Yani diyor ki yiyen varsa gelsin teraziyi alsın. Teraziyi tutan kadın antik Yunanlıların Themis dedikleri adalet ve düzen tanrıçası. Yani düzen derken inşallah bir ima yapmıyordur. Antik Yunanlar yüzünden başım belaya girsin istemem. Adalet tam olarak ne?
Yani adaletin birçok tanımı var.
Bir tanesi bize işimizi görür.
Hakkın haklıya teslimi aslında en özetleyen cümle olabilir.
Suçun suçluya teslim de diyebiliriz aynı şekilde, değil mi?
Yani öyle diyemeyiz ama suçlunun cezalandırılması da eğer hak ediyorsa o da bir hakkın teslimi oluyor.
Gerçekten okuyor musunuz o kitapları yoksa bize hava atmak için mi yani sosyal medyada öyle?
Yok, hepsini okuyoruz. Ama ezberlemiyoruz, sadece okuyoruz. Tek amacımız o hukuk mantığını almak.
Suç insan olduğundan beri var. Yani insan olduğu için suç var. Bilimci gibi bir şey olduğum için kafam hep böyle paradokslu cümlelerle falan dolu. Neyse konumuza dönelim. Habil ile Kabil'den bahsediyorum. Bildiğimiz en eski antik cinayet haberimiz. Habil ile Kabil kardeşlerdir. Kabil çiftçilikle uğraşmakta, Habil ise hayvancılıkla uğraşmaktadır. O dönemde daha veganlık falan icat edilmediği için Habil daha popüler. Yani çiftçilikle uğraşan Kabil o kadar popüler değil. Neyse günün birisinde olayları biliyorsunuz zaten, buraları anlatmaya gerek yok. Kabil kıskançlığı icat ediyor ve kardeşi, evet maalesef öz kardeşi Habil'i öldürüyor. Ve insanlık suçu icat ediyor. İlk dönemlerde bir şeyin suç olduğunu sizce nasıl tanımlamışlardır? Ortada eğer bir suç tanımı yoksa.
Yani örf adet dediğimiz yani yerleşik uygulamalar, o toplum hangi konuda nasıl refleks gösteriyordu, neye tepkiliydi, neyi doğru buluyordu. O tamamen sosyal dokuya ilişkin belirlenirdi herhalde.
Ne iş yapıyorsunuz?
Adli bilimler alanında akademisyenlik yapıyorum.
Yani polislikle bir işiniz var değil mi?
Yok, hayır. Polis değilim.
Yani siz herhangi bir suç çözmüyor musunuz?
Suç çözüyorum ama mahkemelerde bilirkişilik dosyaları üzerinden teknik raporlar vererek çözüyorum.
Avukatsınız yani.
Avukat da değilim. Adli bilimci, kriminalist olarak geçiyor bizim mesleğimiz.
Kendiniz mi buldunuz bu mesleği?
Değilim.